Herkese selam. Bugün Bahabey Caddesi No altmış üç Migros, Büyük Migros'un yanında Bahabey Unlu Mamullerindeyiz. Burası e, kentin sakinleri tarafından çok bilinen bir yer. E, meşhur çöreğin, haşhaşlı çöreğin ilk ilk yapıldığı yer. Bakalım girelim, ortam nasıl veya çöreğin tarihiyle ilgili bilgi alalım.
Bahabey Caddesi No altmış üçte e, e, kent sakinlerinin çoğunun bildiği bir merkez aslında burası. E, Buhara evlerden, diğer bütün mahallelerden çörek almaya gelinen bir yerdi. Bir yerdi. Herkesin bildiği bir yer ve bu çöreğin çıkış hikayesini Haydar Bey'den dinliyoruz. Bu nasıl aklımıza geldi? Nereden çıktı? Çorum'da on yıl öncesine kadar böyle bir şey yoktu.
Evet, aynen doğru. Şimdi biz önceden gece çalışıyordum. Poğaça yapıp pazarlarda satıyordum. Pazarlarda satarken aklıma çörek geldi. Mesela şimdi e, kültür olarak bizim insanımız hep yeniliği merak eder. Yani lezzetini, tadını, görünümünü.
Yeniliklere açığız.
E, Ben mesela düşündüm, ne yapayım? Çörek yapayım ya. Yani köyde anamız yapıyor da öyle gibisine. Ve uzun yapmaya başladım yani. Şu onlardan olduğu gibi. Uzunlardan yapmaya başladım. Pazarlarda falan tutuldu bu. Bu sefer yuvarlak yaptım. Bayanların işte günlerine, toplantılarına ev, ev götürmeye başladım. Servis yapmaya. Bu e, misafiri gelen Misafirliğe giden bu sefer e, ne yaptılar?
Gidin.
Sipariş verdiler. Gerekse kendileri aldılar. Ama tutuldu mu? Tabii. Yani e, dış şehirlerde de tutuldu bu. Sadece Çorum'da değil.
Hı hı. Dışarıdan da isteyenler oldu gitti.
Tabii. Yani toplu götürenler oldu. Yola giderken alanlar oluyor. Yani bu şekilde de yaygınlaştı. Tutuldu.
Ve şimdi bir sürü insan üretiyor değil mi? Sizden sonra.
Benden sonra tabii üreten oldu. Ama tarifesini veyahut da görünümünü yapabilir. Ama tarifesini yapamaz.
Hı hı. Tarifi biz bekliyoruz.
Onu kesinlikle yapamaz. Çünkü tarifini bilmiyor.
Hı
Biz, bizden sonra birkaç kişi daha oldu. Kardeşim ve benden sonra.
hı.
Tutuluyor mu bilmiyorum. Ama bizim bize göre iyi.
Hı. İyi.
Yani biz devam ediyoruz şu an.
Hı.
Çörek sayesinde güzel ekmek yedik yani.
Ee, kaç çeşit üretiliyor bunlardan peki şeyden? Yani haşhaşlı oluyor.
Haşhaş, patates, peynir, tahin, ceviz.
Ta tahinli, cevizli.
Tahinli, cevizli.
Bu tür yuvarlak tür üretiyorsunuz değil mi yine?
Tabii yuvarlak, standart.
Hı hı.
Ha isteyen olursa mesela isteğe göre ince uzun dilimler de oluyor.
Hı, tepsiyle de verilebiliyor.
Tabii tepsili de yapıyoruz.
Cevizli de yapılabiliyordu. Şimdi e, evde yaptığımız gibi olmuyor bu çörekler. <laughs> Bunun bir formülü var.
O
Bu formülden bir bölüm. Bayanlar için, bayanlar haşhaşlı çörek yaparken nerede yanılıyor, nerede hata yapıyor?
kıvamını tutturamıyorlar.
<laughs> Kıvamını. <laughs> Hamurun kıvamı tutmuyor değil mi?
Ta, tabii canım ama hamurun kıvamı tutulmuyor, kabarması beklenmiyor.
Hı?
Bizimki gibi olmuyor ki biz bekleye bekleye.
He, profesyonel.
Tabii.
Dakikasını dakikasını bekliyorsun.
Ya aynen öyle, kabarmasını, dinlenmesi var, sarması var. Yani bu zaman aşımı sırayla oluyor. Yani hepsi birden hemen hamur yumur al tepsi al sana çörek. Bu böyle bir şey yok zaten.
Hı. Hı.
Da olmaz da.
Olmadı. Bir de şeyi sorsam, e, Karasarlıydınız değil mi?
Evet.
Bu, bu pastacıların e, veya pastanecilerin Karasar'dan olmasının sebebi devamlı.
Karasallı.
Yani bizim tanıdığımız bir sürü kişi var. E, köyden herhalde herkes birbirini yanında çalıştıra çalıştıra bir yaygınlaşma var. İlk ustamız kimdi acaba? <laughs>
Benim ilk ustam Ahu, Ahu Pastanesi'nde Hüseyin abi vardı.
He, he, oradan mı geliyor acaba? Herkes seksen yedide.
seksen yedide.
Hmm.
Orada başladım ben.
Orada başladınız. Şey de oradaydı. Mona Lisa falan da oradaydı değil mi?
O sonradan başladı.
He,
Bizim, benim zamanımda Carmen Pastanesi Cabir abi vardı, İsmet abi vardı.
he.
Biz üçümüz çalışıyorduk orada.
Carmen Pastanesi, Ah, şey Ahu Pastanesi değil mi şu anda?
Orada, orada başladık yani biz hep üçümüz orada başladık.
Eminönü'ndeki.
Sonra ben askere gittim, onlar askere gitti derken ayrıldık. Sonuçta herkes sonuçta ben otellerde falan çalıştım.
Hı.
Sonra işimizi bulduk.
He, İlk pazarcılıktan geldik değil mi? Ben orayı bilmiyordum hiç.
Pazardan başladık.
Hı.
Yani ilk önce pazarda simit satarak başladık. Kahvelerde vardı, pazar vardı.
Hı.
Sonra burayı açtık işte. Adem Usta'dan aldım burayı. Buraya geldiğimizde yani Artık şimdinin parasını yüz lira yapmıyordu.
Hı.
Yani yüz lira hasat oldu, tabii ciro yapmıyordu.
Cirosu çok azdı. Ha?
Sonra ne oldu? Bakım yaptık, müşteri daha iyi ikram veyahut da güler yüz.
Hı. Çörek geldi. Çörek, çörek gelmesi çok fark etti değil mi?
Çörek geldi tabii. O çok fark etti zaten. Çorum'da tutulmasının sebebi bu oldu. Dış, dışarıya gidenler, demin dedim ya, dışarıya gidenler götürdü.
Hı. Hı.
Kahvaltıya misafirliğe gelenler götürdü.
Götürdüler.
Bayanlar arasında gün yaparken istediler.
Götürdüler.
Yani şimdi tabii bağ bahçeye gidenler götürüyor.
Bahçeye giderken bile değil mi?
Şimdi fabrikalar mesela mesaiye kalıyor. Toplu sipariş veriyor.
Hı.
yüz tane, yüz elli tane.
Evet.
Aynı gün yapıp veriyorum zaten.
Hı.
Taze taze. Onlar da memnun. Ben de memnunum.
Hı.
Sıkıntı yok. Şükür.
Ka- e, kardeşiniz de üretiyor değil mi?
Tabii zaten kardeşime göre, kardeşime öğreten de benim.
Kardeşiniz. <laughs> Diyor, tamam.
İlk zamanlar haşhaş pahalı geliyordu bize de yani ona göre mesela düşüncesine göre.
Ondan- Hı. Hı.
Ama şimdi o da çörekten ekmek yiyor. Biz de çörekten ekmek yiyoruz.
Hı. Bu
Yani illaki sürümüne göre, zamanla göre güzel yani.
reklamını yap.
Aynen.
Yeşil, yeşil fırın yok. E, polis karakolunun orada.
Polis karakolunun orada.
Oradaki sizin kardeşiniz. Tamam. Evet, böreğin ilk çıkış şekli bu şekilde uzunmuş. Pazarlarda satılmaya başlanmış. Daha sonra şu şekilde yuvarlak hale gelmiş. Ee, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.